Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir umarım canım dostlar. Bugün yeni bir firma açıyoruz. Otobüs Simulator Ultimate oynuyoruz. Biliyorum çok videosu çekildi. Çok videoları çekildi. Biliyorum da. Herkes bu oyun çıktığında abandığı için ben daha sonra biraz daha yok olmaya başladım. Biraz daha çekmeyi seven miyiz? Hem de otobüs oyununu sevdiğim için yapıyorum bu oyunu. Şimdi Avatar'dan bizim Necamettin abiyi seçelim. Firma logosu K tabii. Kastamonu'nun K'si birader. Şunu istiyorum ben. Tabii ki de firma ismi. Canavar. Canavar. Zim. İnşallah. Canavar. Seyahat. Evet. Canavar Seyahat. Şoför ismi. 37 oyun canavar yapıyorum tabi. Yani kanalımız ismi olacak. Aa, kanal açtım. Vay amına. Oyuna başla diyelim. Kazanırız. Ananı. Çoklu oyuncu nasıl oynuyor? Kariyer. Değil mi? Aha, evet. Evet, firma olduğumuz için bir tane ünlü bir firma olduğumuz için tabii ki. Tabii. Şu ekran kaldı. Ekran kaldı. Ekran öyle kaldı anasını. Şimdi konforlu olmamız gerekirken tabii ki de arabamız modifiyeli olacak. Apache yapmayacağım bu bölüm. Aslında yapacağım. Kişileştirden iki şey ekleyeyim hemen hızlıca. 16'ya multimedya ile Wi-Fi ekledim mi? Daha sonra diğerlerini daha rahat hızlı hızlı seri seri yapabilirim. Bunu bir seri olarak düşün. Ana hayır, iptal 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 iptal, dur.
Bileti küçülme 59 lira kazanmam abi. Ben 60 60 70 70 lira olsun yeni açılan bir firma olduğumuz için. Gece saatlerinde çıkacağım. 21. Şu olmaz. Simit, kek, çay, kahve. Evet. Bizim olayımız bu. Şimdi onayla. Hızlı seri. 29 kişiye sattık. 2K para gelecek. 4K olacak. 259 lira. Para kazanacağız. Efsane olacak bence. Hadi başlayalım. Haydi abicim. Önce ayarlardan tabii ki de direksiyon almam gerekiyor. Çünkü ben direksiyonsuz oynamıyorum bu oyunları. Ya direksiyon olacak burada. Sağ sol kolçaklar olmayacak. Evet. Ayarlar. Arkadaşlar ben bir başlatayım geliyorum bir dakika. Evet de. Koltuk ne la? O bizim şoför ne ya? Kısa boylu diye ne yapmış böyle ayarları? Biraz da geri çekelim. Benim boyum o kadar kısa değil boyundan. Bismillah. Şöyle ufaktan bir şarkı da vereceğim.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Atla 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 atla.
Zoox yolculuklar diler.
Muavin hadi muavin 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 hadi hadi hadi. Muavin hadi hadi. Mutlu direkt klimayı aç.
Rota oluşturuldu.
Allah Allah.
Ara ara kapatacağım tabii ki de. Yavaş amına koyayım. Kahve mavi dökülmedi la. La kardeş. Vallahi ben Karadenizli bir şoförüm. Vallahi alayınızı dinlerim ha. Ne yapıyorsun amına koyayım? Yavaş git la. Anons geçelim. Kanka 10 saniye kapa.
Sayın konuklarımız, seyahatinizin güvenli ve huzurlu geçmesi için kaptanlarımız ve kabin memurumuz daima hizmetinizde olacaktır.
Hatta şunu da diyelim.
Bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır.
Evet arkadaşlar, biraz konuşmayacağım. Şarkıda gideceğim.
Güvenliğiniz için emniyet kemerinizi takınız.
Tamam. Ayda. Devam. Ananı. Tamam, çık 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 çık. Yola çık. Yemek ver, yemek ver, yemek ver, yemek ver.
İkram servisimiz başlamak üzeredir.
Olsun ha.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yavaşla, yavaş yavaş dur.
Afiyet olsun.
Nereden çıkacağım ileriden? Sinyali ver.
Sağdan çıkın.
Keşke retardar olsa. Vardır da açmadım be. Varsa da açmadım. Evet, siz ne yapıyorsunuz? Allah ben 7/24 saat şirket şirket dolanıyorum, çalışıyorum. Evet, sınavlar nasıldı? Ya kaptan şu şarkının sesini kıs lan. İnşallah uyuyor da burada. Ne diyorsun lan buna koyayım? Tamam abi kızma tamam. Şöyle alttan alttan hafif çalsın. Çok hafif alttan.
Lan kaptan sana kız demedik mi lan? Amına. Abi kız dedin de tamam da Mavi ilgilen şunlarla. Tamam da şu hızı bir sabitleyeyim de ben seni amına. Abi ben tamam da yol gitmiyor yani, ne yapayım ben yani? E5'teyiz amına. Al. Vallahi kısmam ya. Türk Telekom'a geldik. İstanbul'dayız. Pardon, Tekirdağ'dayız. İstanbul'a vardık. Ay ay yol gitmez böyle be. Bir ara tır simülatörü de oynarız. Bu oyunun tır oyununu. Bu Zux Game'in. Sinyali ver birader. Ay. Mavi ben sana hava durumuna bak dedim ya. Ona göre arabayı yıkatacağım dedim mavi. Ya kaptan ben bir şey yapmadım yani ya. Ben güneşli biliyordum. Pardon, yağmursuz biliyordum. Senin var ya mavi. Bir dahakine bakarım ben ya. Zaten sinirliyim bir uzarsa ya ama. Az kaldı. Ufak bir ikram daha at.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunuyor. Afiyet olsun.
Lan çök lan çök. Polis var, çök. Çök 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 çök. Ayakta yasak. Otur otur. Tamam tamam, ses ses. Tırla da jete kalkanı ya. Bilmiyorum da ben jete kalkıyorum tırla. Neyse abi yeter. Fazla ses olmaz. Lan Mavi. Efendim bay kaptan. La git şuna söyle olamasın. Ne? Ne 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 lan? Amına koyayım. Yo şoför rahatsız oldu. Azıcık hollamasanız. Yani o yolcular var. Lan hollama lan. Kibarca ne söylüyorsun? Hollama da geç ya. Gidemiyorsan kapatmayın şu sol şerit ya. Yok ya, arkadan iyi geldi şarkı da. Değiştir.
Değiştir. Yok, değiştir. Tabii ki yavaş yavaş gidelim.
Hiç uzatmadan hemen bugünün şifresini, haftanın dördüncü şifresini size sevgili dostlarımla paylaşayım. Ve daha da bir kez daha hatırlatacağım.
Bir yemek molası veririm şimdi.
Sayın konuklarımız, kaptanınız 30 dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Hızlıca yapın şu işlerinizi hadi. Yiyen yesin, sıçan sıçsın. Onu bekliyoruz. Mavi çay getir mavi. Hadi. Aman aman mavi.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
30 dakika nereye geçti ama.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz 5 dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Heh.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Dur, mavinin gel gel diye işini duyamam bir dakika. Şu diğer adam mavinin demesin dur. Gel kaptan gel. Gel abi gel, yavaş yavaş gel. Amına koyayım, yavaş yavaş gel. Gel gel, topla gel gel. Gel dörtlü yak gel gel yavaş yavaş gel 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 gel. Hop. Bağırma amına, bağırma bağırma. Neyse. Hadi eyvallah abi. Mavim bak ders al, böyle yapacaksın bu işleri. Neyse devam edelim. Bu kanal da gitmez. Arabex ya, Arabex iyi.
Gidince aşka kül sevişmek içinde hiç
Aa, bizim Mehmet arıyor. Efendim kanka. Aa, efendim. Gezi var. Okul gezisi değil mi? Nerede? Ben Edirne'ye doğru gidiyorum. Tekirdağ Edirne üzeri. Edirne'ye gidiyorum. Edirne olması lazım. Evet, Edirne, Edirne herhalde. Kaça taşırım? Kaç öğrenci? Ayaksız işte. Ayaksız. Aa, geleceğini, ne kadar geleceğini bilmiyorum. Sen araba tamirde. Değil mi? Her zaman zaten öyle işlerde tamirde olur zaten. Biliyorum zaten senin işini de, neyse devam edeyim. Araba kullanıyorum ben. Evet. Valla. Yani taşır mıyım? Taşırım aslında. Tamam. Onların numarasını bana WhatsApp'tan at. Ben otobüsle gelir bir görüşürüm Edirne'de. Aa, oğlum araba kullanıyorum işte. Uzatma da. Otobüs kullanıyorum da. Hadi kapa, hadi kapa, sen kapa. Mavi lan şunu. Ha, adamsın hadi.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ben emniyet şeridine çıkıyorum. Umurumda olmaz hadi. Bas. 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 Basma. Ak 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 ak. Gel belanı. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun abicim? Ne yapıyorsun? Ya getir levyeyi, getir ya. Kaptan sakin ol. Kaptan sakin ol lan. Top. Öldürürüm oğlum seni. Kapa lan şu radyoyu da. Ne ne? Lan vurma. Benim belanızı. Namusumla ekmek kazanıyorum ya. Ani fren nedir orada ya? Öf, bu da dinmedi bir gitmedi ha, gitti. Aşıcı. Bak şurada sinyali. Tamam ya. Dadısıyla uğraş, ebesiyle uğraş, bu ne lan? Vallahi bir gelmem ha. Yeni firma diye geliyoruz. Otobüs az yakıyor diye, cebimizden fazla para çıkmıyor diye geliyoruz.
Allah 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 ya.
Varış noktasına ulaştınız.
Aç hadi, aç hadi, aç hadi, aç aç aç. Öldürürüm seni güvenlik hadi. Siyah. Deliyim lan ben, deliyim lan. Deliyim. Deli ettiniz ilk sefer ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Aa, sus. Kapa çeneni.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Yap şu paketi.
Afiyet olsun.
Verdim mi? Heh.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Şu otobüse adam akıllı yanaşayım. Gel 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 gel. Hop! Gel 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 gel. Yavaş. La bağırma dedim sana lan. Gel abi, geç lan öne o zaman. Gel abi, gel abi, gel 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 gel. Topla gel. Düz gel abi, düz gel, düz gel. Sol azıcık, sol sol azıcık sol. Sağ biraz da. Tamam.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aman topu.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır. Esenlikler dilerim.
Yeter lan. 1300 Allah bereket versin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ufak bir kavgalı ufak bir seferim oldu. Ben bu video dışında biraz sefer atarım. Para kazanırım. Ondan sonra sefer attıktan sonra zaten uzun bir sefer parası biriktiririm ben. Gezi parası gezi yaparız. Bir şeyler yaparız işte. Siz takmayın kafaya. Haydi. Eyvallah. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.